Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
My Strike.
Oynuyoruz.
Ay My Strike ne abi ya?
Olsun olsun, devam et devam. Oo güzel oldu lan. Güzel isim.
Vay güzel.
<laughs>
My Strike oynuyoruz arkadaşlar.
My Strike. Evet, My Strike.
Evet.
<laughs>
Var ya fake de bulduk lan bu ismi. <laughs>
Aynen aynen. Neyse. İlk bölümümüz arkadaşlar. Bundan sonra serimiz böyle olacak. Yani böyle 4 kişi aynı kişi olacak. Hiç farklı kişiler olmayacak.
Yes, ben varım.
Aynen. Bu arada bu videoyu çeken benim, Giray değil. <laughs> Giray konuşuyor da full.
Benim de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de
Yok yok.
<laughs>
bak, ben de çekiyorum.
Ben de çekiyorum.
Ben de çekiyorum.
Herkes çekiyor abi. Neyse hadi geçin. Şimdi
Bu arada herkese abone ol.
Abi 17 FPS nedir?
<laughs> Oğuzhan olduk biz seninle.
<laughs>
Emir'le de oldum ben. Daha önce oynamıştık çünkü.
Oğuzhan'la ben, Akcan'la sen.
Tamam Akcan gel. İkimiziz.
Tamam.
Ne?
Biz Akcan'la şehrin içine giriyoruz.
Oğuzhan. Oğuzhan.
Gemiye falan suları falan gitmeyin. Tamam, denize falan gitmeyin.
Nereye gidiyoruz? Oğuzhan.
Sadece şehrin içinde dolaşın. Hadi gel. Akcan gel.
Oğuzhan gel beni takip.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bakalım.
Biz gidiyoruz beyler.
Şöyle silahları da tanıtayım.
Bu arada çoğu kişi
Oğlum arkamdan kim geliyor lan?
Evet.
Bu arada çoğu kişi çekiyor ama video şey değil.
Vallahi bak vurarım bak.
<laughs> Emir.
Hadi.
<laughs> İnce.
Ben bunu kullanacağım. Bu çok iyi çünkü.
Çoğu kişi çekiyor ama şey değil yani sizin o fesat olarak anladığınız şey değil.
Abi neredesiniz lan?
Abi hadi herkes kendi yerine. Bu niye bizi takip ediyor Akcan?
Ya gelsene Akcan, geri gel geri. Akcan geri gel.
TP dur, ismi neydi senin?
Ya gel sen, arkandayım.
Hadi.
Ben Stark'ım.
Gel.
Biz mekana gerek. Hadi kır kır.
Tamam orada oha lan, çok uzağa gitmeyin. Hadi 1.
Kanka.
Bir dakika, 3 2 1 go.
Go.
Oh yes. Oha, kendimi Counter Strike'da hissediyorum.
Biz şu an polis miyiz neyiz biz?
Aha.
Biz polis de değiliz, hırsız da değiliz abi. Sadece savaşıyoruz kendi aramızda.
Ufukta gözüktüler. Ufukta gözüktüler. Ufukta gözüktüler.
Biz Türkiye, onlar Amerika.
Abi taşını gördüm yemin ederim. Bak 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 bak.
Ben de gördüm.
Şuradalar.
Gel.
Ben de gördüm kanka.
Takip et beni, gördüm. Ben de gördüm. Gel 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 gel.
Yürü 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 yürü. Bak bak bak.
Allah belanı. Oğlum yaratık spawnlanmış.
Oo!
Yaratık spawnlanmış. Yaratık spawnlanmış.
Oh yeah man. Oh yeah.
Giray yaratık spawnlanmış.
Oh.
Saymıyoruz.
Abi.
Oğlum zombiler öldü, siz ölmediniz. Oo GG. Bu ne lan, arkadan geldi.
Abi nerede doğdum ben ya?
Olamaz. Öldüm.
Hayır.
Öldüm.
Hayır, stop. Stop. No. No. No Katniss. Anne Katniss'ı. <laughs>
Ben öldüm oğlum. İzleyeceğim size.
Helal.
Ve
Suyun içinde doğdum lan.
Sen niye bana dalıyorsun?
kim kazandı?
Biz kazandık.
Biz kazandık.
Evet arkadaşlar, ikinci rounda geçiyoruz.
Evet.
Evet
Tamam.
Oğlum ben...
arkadaşlar, ikinci rounda geçiyoruz.
Evet, tamam.
İkinci roundda görüşürüz. İkinci roundda beraberiz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ikinci hafta beraberiz.
Tamamdır.
<laughs>
Şimdi Oğuzhan da ben olacağım.
Aynen, Giray neredesin? Heh, gördüm seni.
Gel kanka.
Giray, takip ediyorum seni.
Kanka buraya gidelim kanka.
Şşş. RNZU.
Aşağı gidelim kanka gel.
Gaga.
Gel.
Ha.
Benle gel.
Gaga.
Aa.
Abi bu ne takip ışınlanıyor?
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Oo! Ne vuruyorsunuz lan?
Hey, direkt baş.
İhanet bana ne oğlum? Bana ne oğlum? İhanet ya.
Öldürdük, biz kazandık.
Gelin buraya.
Hayır, bana ne? Bana ne?
Gelin.
Bana ne? Sayılmaz o.
Tamam tamam, sayılmaz, hadi geçin yerinize.
Hadi geçin abi.
Evet. Son rounddayız bu arada, onu da söyleyeyim.
Aynen, ikinci round son round.
Hadi bakalım.
O kim vuruyor lan?
Başlayın oğlum hadi.
Hadi başladı oyun, başladı.
İkinci ve son roundda sizlerle beraberiz.
Hadi 1 2 3 başlayın.
Bakalım.
Başlayın hadi.
Başladık mı?
Oğlum videoyu bitirek mi?
Aga. Geçseniz abi.
Lan ne yapıyorsun?
Lan yukarı nasıl çıktınız amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Adam bir küfür ediyor.
Lan oğlum beni kim öldürüyor?
Uf! Uf!
Lan game oldu, game oldu.
Uf!
Of, video bok oldu.
Ay oğlum amına koyayım, yine onlar kazandı. Kapışın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Akcan kazandı ve videomuzun sonuna geldik.
Abi.
Evet arkadaşlar, ben kazandım. Videonun sonuna geldik. Videonun daha az gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Ne kadar like gelirse o kadar video gelir.
Like ve yorum.
Hadi görüşürüz, ben gittim.
Hadi görüşürüz.